Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground e, sezon bir bölüm bir. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hadi geçelim. Hikayemiz. Okula gitmenin vakti geldi. Ama gitmeyeceğim. Ben kendimi süper kahraman olacağım. Bu nefret ettiğim Korn artık benim sabırlarımı zorlamaya başladı. Eğer o beni zorlarsa ben de onu korlarım. <sighs> Neyse. Bakalım ne zaman gelecek yanıma. Dövüşe davet edelim onu. O melonu öldüreceğim. Bakalım neredeymiş. Ne yapıyorsun be? <laughs> Seni gidip pislik. Çabuk iyilerden olacaksın. Melon'dan. Kendi dünyanda benim dünyamda gezme, git kendi dünyanda gez. Madem bu dünyayı ele geçirmek istiyorsun, al bakayım. Sen daha dersini almadın. Ben daha bilgisayarı iksir yapacağım, iksir. Abim bana iksir yapacak. Sen göreceksin sonra sonuçlarını. Al ama. Ben her şeyi kontrol edebilirim. Ama F NAF'taki Withered Bonnie'ye dönüştüm. Ah. Ama neyse. Benim kopuk bir parçamı bile kontrol edebiliyorum hala. Ama bir mücadelede Bu büyü de ne böyle? <laughs> Benim de bacağım koptu. Çakar. Ben baba. Aha. Biz bu sopası gibi bana gelecek. Hayır. Ne yaptığını sanıyorsun? Kanat parçasına döndü. Elim kanat parçasına döndü. Ama yine görüştüğümüzde mutasyona abim gibi uğrayacağım. Ve her şey yok olur. Ama her gün kas yapmaya başlayan Melon artık yeter deyip spor yapmayı bıraktı. Yeter. Herkes kas yapmamı istiyor. Böyle kalamayacağım. Ama yediklerime dikkat edebilirim. Ve o silahımı çıkartmak istiyorum. Korn dondur. Ben buradayım ki niye bana bir şey yapmıyorsun? <laughs> Beyzbol sopası gel bakayım. Geldim efendim. Hadi o zaman eğlence başlasın. Eğlence sırası sende değil, bende artık. Ve God of War'daki Baldur gibi hasar yiyince gülmeyi bırak. Bu büyülerle yapabilirim.
Şimdi tenis raketinde. Gelsin bakalım Club. Ha. Eski halimden eser kalmadı. Ama Korn bunun bedelini ödeyecek. Arkadaşı Pumpkin demek ki bana bir kuzak, tuzak kurdu. Önümde silah var. Alayım desem alamam. Silah orada. Eğer yanına gelirsen beni öldürecek. Ama bir artık zamanı gelmedi. Ama Melon kendini feda etmek için hazırdı. Ateş silahlarken bir anda uçtu ve Korn'un yolu açıldı. Pardon. Melon'un. Melon takla atarak oraya girmeye çalıştı ve kendini yeniledi. Ama yanlış tarafa dönerek. Başka tarafa dönemez. Yine yeniledi. Ve yere düştü. Ha. Geldiğine sevindi. Uy. Ve arena gördü. Burada yapıştırılmış duvarlar vardı. Ama daha inşa edilmemişti. İnşa edilince oraya tekrar gelecek. Ve artık ölüm zamanı da Korn'da bekleyecek. Ve Melon oraya gelme kararı aldı. Ve savaş alanı oluşmuştu. Ama Korn'u oraya davet etti. Savaş alanı ise böyleydi. Her yerde korumalar, vurulacak silahlar, bir sürü şeyler ve durmayan engeller.
Bunlardan bir tanesi de komando yeleği. Komando yeleği çok da engele benzemese de birazcık engel olabilir. Ama giyerseniz de gövdenizi koruyabilirsiniz. <coughs> Ve artık savaş başlar demişti. Korn hala bekliyordu Melon'u ama Melon bir türlü gelmedi. Ve artık Korn gelmiştir diyerek içeri dağıldı. Ve hemen giydi bir tane kıyafet. Ve Korn da giydi. Ve savaş başlasın. What the... Ama abonelerim kime tutuyor? Yorumlarda belirlenmesi lazım olur. Ve savaş burada bitmiyor. Ama hala Korn ayakta ve Melon öldüğünü sanıyorum. Ve birden Korn ayaklanıyor. <laughs> Kıyafetim düştü, gördün mü, ama yarısı. Ve hemen Melon silahlardan bir tanesini alıp işte şu hareket yapıyor. Tenis raketini aldı tabi. Tenis oynanmasını istiyor ve tenis en sevdiği spor olarak biliniyor. Ve o da kendisini öldürüyor ve canlanırken de çok rahat bir yerde canlandığı için savaşta ve hikayede bitmiyor. Devamı gelecek. YouTube kanalımda devam.